Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, prot- kağıttan prototip bir animatronik yapmayı göstereceğim. Tabi tripodum olmadığı için elimle tutmak zorunda kalıyorum. Birazcık zorlanacağım. Öncelikle kol, kollar, bacaklar için dört tane şöyle küçük kare kağıtlardan alıyoruz. Birçoğumuzun evinde vardır. Bunları yuvarlak, hani silindir şekline getireceğiz. Birazcık tek elle zor olacak ama yine de başarabilirim. Ya da ben yapayım. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi yuvarladım. Bantlayacağım bunu. Bandımızı koparalım. Şöyle. Şunu şurada bantlayalım. Bu şekilde bantladık. Diğerlerine de aynılarını yapacağım. Siz sıkılmayın diye durduracağım. Ve hepsini sardıktan sonra devam edeceğim. E, tripod olmasa da yine bir şey buldum. İki tane kalın, iki tane de ince böyle çubukları yaptık. Şimdi gövde kısmına geçeceğiz. Gövde kısmında da bir tane kağıdı alıyoruz. Yine kare olacak. Bunu şu şekilde, birazcık zor oluyor. Şu şekilde şöyle bu kısmını uçak yapar gibi katlıyoruz. Ardından bu şekilde büyük katlıyoruz. Olmadı. Tamam. Şimdi bunu da bantlayacağım. Bandımı alayım. Şöyle. Bunu bantlıyorum. Bu şekilde bantladım. Şimdi ufak olanları, tabi siz isterseniz bacaklarını da ufak yapabilirsiniz. Şu şekilde şuradaki aralara sokuyorum. Diğeri de burada.
Evet, normal animatroniklere pek benzemeyecek. Çünkü ben bunları kendi tarzımla yaptım. Siz de istiyorsanız benim yaptığım gibi değil de gövdesini çok daha farklı yaparak farklı animatronikler yapabilirsiniz. Şu şekilde bir kolunu yaptık. İkinci koluna geçiyoruz. İkinci koluna da taktık. Ben neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü hali hazırda normal çakma da olsa bir FNAF figürü olmuş beş yüz lira yani. Kollar pek eşit olmadı. Tamam, düzelttik. Çünkü hali hazırda bir FNAF figürü sahte de olsa beş yüz lira. E tabi o kadar parayı da vermem. Bence değmez o kadar paraya. O yüzden ben de kendi tarzımla yapıyorum. Şimdi bu şekilde üst kısmını tamamladık. Tabii bunlar ilk oyunlardaki animatroniklere benzemiyor. Birazcık daha Security Breach'teki e, yeni olan animatroniklere benziyor. Şu şekilde. Bunu da bunun arkasına bu şekilde koyuyorum. Şöyle. Daha sonra bunları da bantlıyorum. Tabii yapabilirsem. Tamam, birincisini bantladım. İkincisine geldi sıra. İkincisini de bantladım. Bu şekilde oldu vücudu. Şimdi sağlamlaştırmak için daha çok bant katı atacağım üstüne. Siz istediğiniz gibi atabilirsiniz. Bu yüzden siz sıkılmayın diye tekrardan durduracağım. Tamam, sağlamlaştırmak için daha çok bant yaptım. Bence hala gövdesi geliştirilebilir ama bu dediğim gibi şu an prototip aşamada yaptıklarım. Daha çok yaptım. Ee, bunlardan daha dolabımda bir sürü var. Şöyle. Bu şekilde eklem yapabiliyorsunuz. Tabii siz bunu sergilemek isterseniz içine böyle bakır bir kablo ya da tel benzeri bir şey koyabilirsiniz. Tel koyarsanız daha sağlıklı olur bence. Şimdi en zor kısmına geldik. Kafa kısmı. Ben bu animatroniği daha hangi animatronik yapacağıma karar vermedim. Bu yüzden sadece bir endoiskelet kafası yapacağım.
Şöyle birazcık zor oluyor ama. Tamam, şimdi kafamızın taslağını çizdim. Ben bunu keseceğim şimdi. Keserken daha dikkatli olmalıyım. Tamam. Birazcık kötü oldu. Kusuruma bakmayın ama bu şekilde yapması çok zor. Eğer ki bu videoya gerçekten ciddi söylüyorum az bir sayıyı biliyorum, belki doksan görüntülenme alacak. Daha o kadar büyük bir kanal değilim. Ama ileride inşallah büyük bir kanal olacağım. Daha iyi videolar yayınlayacağım. Ve sizi, yani daha doğrusu bunu toplanıp izlemiyorsunuz. Bunu tek kişi izlediğiniz için, hani izlediğin için sen bu videoyu beğenmelisin. Eğer bu videoya yirmi beğeni gelirse, dur bir dakika, ağzını yapmayı unuttuk. Eğer bu videoya yirmi beğeni gelirse diğer yaptığım animatronikleri de göstereceğim size. Şöyle ağzını da çiziyorum. İki tane şöyle çizeceğim. Bunun boyutuna uyar mı? Uyar. Şimdi bunları da keseceğim. Ve bantlayacağım. Hatta direkt şu şekilde yapalım. Zor yoldan gitmektense kolay yolu seçiyorum. Nerede kafa? Burada. Şimdi küçük bir bant alıyorum. Küçük bir parça kenardan. Şu boyutlarda. Ve bunun bir kısmına bantı yapıştırıyorum. Tabi tutabilirsem.
Şöyle altına yapıştırdım. Daha sonra bunu da kafasına tam şu şekilde yapıştırdım. Şöyle oldu. Şimdi diğer kısmı kaldı. İkinci ağız kısmı. Dur şunu şuradan da bantlayayım da çıkmasın. Evet, bu birazcık emek gerektiriyor ama para vermektense emek vermeyi tercih ederim. İstiyorsanız siz sıkılmayın. Ben bunları hemen yapıştırıp... Tamam, üst kısmını da yapıştırdım. Artık iki tarafı da şu şekilde, tabi netlerse. Bir dakika. Tamam. İki tarafı da açılıp kapanabiliyor. Şu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu. Şimdi bunu yapıştıracağız. Ama nasıl yapıştıracağız? Nerede benim makasım? Makasla küçük bir parça kesiyorum. Şöyle. Küçük bir parça kestim. Şimdi bu kafayı alıyorum. Bir dakika, bant almam lazım ilk önce. Bandı aldım. Bunu da arkasına yapıştırıyorum. Arkasına şöyle, şu şekilde. Birazcık yamuk mu oldu? Evet. O zaman şöyle yapıştıracağız. Tamam. Şu an tam oldu. Daha sonra küçük bir bant daha alacağım. Onu da şu şekilde ve şu şekilde buraya bantlayacağım. Animatroniğimiz bitti. Siz yorumlara yazın. Bu kim olmalı diye. Ya da istiyorsanız böyle kendi istediğiniz bir hayvanı ya da bir cismi de söyleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımı ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.